Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. Mavi, e, lila çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Buna uygun da çok güzel bir model çıkardım. Çok da kibar oldu kızlar. Çok zor değil. İnşallah fıstık oyası seven arkadaşlarımıza e, hitap eder diyeyim. Ben çok beğendim. Biliyorsunuz ben fıstık oyalarını çok severim. Biraz da dedim değiştireyim. Güzel bir model olsun. Farklı bir çimen kullandım. Şöyle iki tane sizlere fıstık oyası çıkardım hanımlar. Üçüncüsünde sizlerle birlikte devam edeceğiz. Güzel oldu. Farklı oldu böyle. Ütülemesi de gayet kolay. Yapımı da kolay olduğunu düşünüyorum. Sizleri zorlamayacak bir model olacak inşallah. Hemen çok fazla sizleri de bekletmeden modelimin yapımına sizlerle birlikte geçiyorum kızlar. Şöyle yazmamı toparlayacağım. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Şu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Tığ battımızı yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battısından girdik. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yapmış olduğum şu aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde ben iki, dört, beş tane kiprik bıraktım. Toplam altı, yedi, sekizinciden geri döndüm kızlar. Ee, alt zeminini hazırladık. Şu kısmı yaptık. O yüzden siz istediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz. bir, iki, üçüncüden geri döneceğiz kızlar. Şu kalan kısımda sizlere kiprik olarak kalacak. iki, dört, beş yaptım. Şimdi şu tutturmamız, bir tane de arada kalacak olan kipriğimizi yapalım. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girdim, kapattım. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi sekizinciden geri dönüyorum. İki tanesini köprüde kullandığımızda, motifimizin alt zemininde kullandığımızda arada beş tane kalıyor. Siz ona göre istediğiniz kadar ara bırakabilirsiniz hanımlar. Niye ben buraya kiprik yaptım? Hemen. Şimdi şöyle dört zincir çektim. İkili trabzanımı yaptım. Şöyle birazcık yakınlaştım.
Evet. İkili trabzanımızı yaptık. Şimdi bir, bir zincir, ay ne yapıyorum ben, kafam daldı bir an. Boşluğuma geldi. Oyamın tersini döndürüyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle orta boy bir örümcek yaptım. Üzerine onun bir küçüğünü yapıyorum kızlar. Alttakini biraz ben büyüteceğim. Bu örümceği ayarlayamadım bir türlü. İlk motifimde büyük yaptım. İkincide küçük yaptım. Ben ayarlayamadım niyeyse. Bir tane örümcek yaptım kızlar. Şimdi üzerine bunun bir küçüğünü yapıyorum. Bir tık küçüğünü yaptım. Onun üzerine de bir önceki, yani ilk yaptığım örümcekle aynı boyda yaptım. Şöyle tutarsak bakın aynı boydalar. Şu şekilde. Büyük, küçük örümcek, büyük örümcek yaptım. Ortada bir tane kiprik bıraktım. Bir sonraki kipriğimden girdim, kapattım. Oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi şu örümceğimizin üste gelen iki ilmeğinden giriyorum kızlar. Birini alta, altta bırakacağız. Üste gelenlerden bakın şu şekilde bir altta kalacak. İkisine sık iğne yapacağım. Birincisini yaptım. Girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane sık iğne yaptım. Hemen şu aradaki minik örümceğime girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Bakın on dört tane bunu yaptık. Ortadaki küçüğe geçtik. Şimdi buraya şöyle orta boy örümcek yapıyorum. Girdim, kapattım. Bir oldu. Tekrar bir örümcek yapıyorum aynı boyda. Girdim, kapattım. iki oldu. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bu örümceklerimiz mümkün olduğunca eşit boylarda olsun kızlar. üç oldu. Tekrar örümcek yaptım. Girdim, kapattım. dört oldu. Tekrar örümcek yaptım. Girdim, kapattım. beş oldu. Tekrar örümcek yaptım. Girdim, kapattım. altı oldu. Tekrar örümcek yaptım. Girdim, kapattım. yedi oldu. Tekrar örümcek yaptım. Girdim, kapattım. sekiz oldu. Son kez bir örümcek daha yapıyorum. Aynı boyda girdim. Bunu da kapattım.
dokuz oldu. Ortadaki örümceğimizin içerisine dokuz tane örümcek yaptım. Hepsi eşit boyda. Şimdi şu alttaki örümceğimize geçiyoruz. Yine üste gelen iki tane ilmeğin altından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tanesi altta kaldı kızlar. Arada kalıyor. Bir oldu. İkinci sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane yine bu tarafa da sık iğnemi yaptım. Şu ikili trabzanımızdan, kipriğimizden geri dönmüştük. Hemen oradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bakın. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Şimdi oyamızın alt kısmı bu şekilde devam ediyor kızlar. Sadece örümcek yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Daha sonra hemen şimdi şu ipimin uç kısmını da yakayım. Sökülmesin. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu şekilde hazırladık. Bakın. Tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz hemen? Mavimi alıyorum. Tığıma ipimi sabitleyeceğim. Şimdi şu tepede dokuz tane örümcek yapmıştık kızlar. Şöyle şunu şöyle ayırdığımız zaman belli olur. Örümceklerimizin üstte gelen ilmeklerden çekiyorum. Bakın bir, iki, üç. üç tane örümceğimi çektim. Şöyle tığımın arka kısmına doğru getirerek hepsini birden sıkı bir şekilde çektim ki şurada boşluk kalmasın. Üçünü birden aldım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Daha sonra bu sekiz tane zincirimin şöyle altından giriyorum. Tığımın üzerine ilmek alıyorum. iki oldu. Bakın girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerinde üç oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek yaptım tığımın üzerine. Şimdi şurada birazcık boşluk kalıyor bakın hanımlar. Bunu kaybetmek için şöyle tırnağımızla, iki parmağımızla ilmeklerimizi dip tarafa doğru iteklediğimizde bakın kapandı. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Tepede kapattım. Aynı yuvaya giriyorum. üç ilmekle yaptığım aynı yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeği alttan girdim. Girdim alttan ikinci ilmeğimi aldım. Girdim alttan üçüncü ilmeğimi aldım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. Sık iğne ile kapattım kızlar. İki tane fıstığımızı yan yana tamamlamış olduk. bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir çektim. Yine şimdi sıradaki bir, bakın üstte zaten kızlar gayet belli. iki, üç. üç tanesini yine çektim. Üçünü birden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine alttan giriyorum. İlmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İlmeklerimi şöyle geriye doğru itiyorum. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim yine. Tekrar alttan giriyorum. İlmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bakın şöyle sıyrıldığı zaman ben de yine geriye doğru itiyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. Aynı yuvaya girdim. Sık iğneyle kapattım. İkincisini de tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bir, iki, üç örümceğimizi de çektim. Hepsini birden kapattım. Şimdi buradaki işlemin aynısını da bu tarafta yapacağız kızlar. Evet kızlar, son fıstıklarımı da bitirdim ben. Aynı yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekip ipimi kopardım, temizledim, yaktım. Elimle de hafif düzelttim. Bence çok güzel oldu gerçekten. Çok şık oldu. Böyle kalıp gibi, bakın ütüsüz bile gerçekten çok şahane bir model oldu. Bu modelde önemli olan şu örümceklerimizin eşit boyda olması kızlar. Yani örümceklerimiz eşit boyda olursa zaten sık iğnelerimiz aynı sayıda sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi önemli olan eşit örümcek yapmakta. Eşit örümceği yaparsanız bazen ben bile kaçırabiliyorum. Eminim siz benden daha güzel yapacaksınızdır. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen orada tuşu var. Ona tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim hanımlar. Bugün bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir demek istiyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.